Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. İyisiniz canım. Bugün ayın aralığın on dokuzu iki bin yirmi üç arkadaşlar, az kalmış. Bitiriyoruz Allah'ın izniyle. Hayırlısıyla her şeyi bitecek. Gerçekten. Şimdi nedir haliniz, çıksın falınız. Falcı anne de bunu görebilirsin. YouTube, Instagram, TikTok hepinizi selamlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ın izniyle biliyorsunuz salı günüdür. Ve sizin için bunu yorumlama başlayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Fincanınızı size göstereceğim. Yorumlama başlayacağım. Sesim kısıtlı. Biraz grip olduk. Ömreden olduk zaten yolda. Hava değişikliğinden arkadaşlar. Hiçbir yer gerçek Türkiye kadar güzel yok. Her tarafı bir sürü yerlere gitmişim. Maşallah Türkiye'miz cennettir gerçekten. Orada kutsal topraktır zaten. Ama hiçbir yer Türkiye kadar güzel bir yer yoktur doğrusu. Ee, yani çok e, seviyorum gerçek ülkemi. Canım benim, güzellerim. bir, iki, üç, dört, beş maşallah. Çok güzel bir, kocaman bir fincan çıkmış size. İki kişi yan yana durmuş görüyorsunuz. Konuşuyorlar, dertleşiyorlar, üzülüyorlar, ağlıyorlar. Ama ikisi de bayandır. Erkek değil. Buradan bir haber size geliyor. Bir mahkemelik var ama bu mahkeme bir mal içindir. Yani dava içindir, bir şey kazanmaktır. Kazanacaksın. Buradan biri gönlünü alacak. Elinden gül var, size verecek canım. Ve sizin gönlünüzü alacak. Ve sırt sırta vermişsiniz. Çok her şeye baş çıkabilirsiniz. Kuşunuz var, bu büyük kapıda size müjdeli haber getirir. Buradan biri bebek bekliyor, bir bebek haberi de alabilirsiniz. Uzun, uzun bir yolculuğunuz var. İkinci gene bir yolunuz var. Üçüncü, sıkıntını bir yere koymuşsun. Bir tarafta aydınlık oluyor hayatınız. Ve biraz göze nazara gelmişsiniz ve beklendiğinden daha fazla ve uzun bir yurt dışı hayaliniz var. <clears throat> Bu yurt dışı hayali gideceksiniz Allah'ın izniyle. Bir müjdeli haber kapının önündedir, görüyorsun. Size bu müjdeli haber geliyor.
Bir de sanki çekiliş yapmışsınız, ya bir şey yapmışsınız, bir hediye. Ee, sen birisine alacaksın, biri de sana alacak. Buradan birbirinizin elini tutmuşsunuz ve sevgilisin de birbirinizden hem konuşuyorsun hem de e, seninki sen alacaksın, yani onunki onunki o da sana alacak gibi görünüyor. Buradan iki kişilik bir yolculuk yapabilirsiniz. Biri araba almak istiyor, araba bakıyor canım. Umarım nasibi olur. Bir köpek var burada. Bu köpek yani e, sanki hanenize girip çıkıyor. Bir de buradan da gördüğüm kadar sanki yüz yüze görüşmeniz olacak. Üç kişilikle bir aile toplantısı olabilir. Bu aile toplantı böyle bir konuşma aranızdan olacak. <clears throat> Bir de bu insana çok dua ediyorsunuz. Yeniden birlikte olmak için bir kişiye çok dualar ediliyor ve çok da dua ediyorsunuz. Arkadaşlar size söyleyeyim. Doğrusu bir bir konuşma için, bir görüşme için bir bu erkek biraz baskı var üstünden. Ama ailesi baskı yapıyor, biri baskı yapıyor. E artık nereden bir baskı yapıyor, baskı üstünden. Bir sanki karşı çıkmış ya da istemiyor sizi ya da diyor ki bu olmaz, bu sana yakışmaz olabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar, su içiyorum. Bunun için olabilir. Yeniden birlikte çabalayacak bu erkek. Bir de bir sürü kişiler arada. Senin bu erkeğin kafası karışık ve senin elinden bir şey gelmiyor. Elin kolun bağlı, sanki bir türlü sen sadece bekliyorsun. Beklemeden başka bir çare yok. E, duadan başka. Çok da e, sanki ailesi ya da üçüncü kişi kafasını karıştırıyor. Sizinle <clears throat> e, sanki e, ters davranıyor, sert, karışık bir aklı karışıktır, bir dönemden geçiyor. Nedense her zaman yardımcı olmuşsun, ne olursan olsun ve maddi manevi bu kişiye el uzatmışsınız ve destek veriyorsun gibi. Sanki bu buna değmiyor gibi sizi yarı yoldan bırakmış, çıkmaz sokağa koymuş, arkasını böyle sanki böyle arkasını çevirmiş ve gitmiş, orta yolda sizi bırakmış ve hiç Bir de sadece dua ediyorsun. Bir engel kalmasın diyorsun bu insan için. Baya çok da bu fazla ikilemlerdedir ve sizinle aile arasında kalmış gibi S, A, K, T, Y harfi olan bir insandır. Allah'ın izniyle. Buradan da gördüğüm kadar size <clears throat> diyeyim. Bak buradan da bu e, erkekle sanki aranız açılmış ama biraz cesaretini toplamalısın. Biliyorsun. Sen istiyorsun arkandan dursun. Sizi kırmak istemiyor. Onun da sanki bazı şeyleri aşamıyor. Ve sizi küs, iki üç kişiyle küssün. Ve bir kişi onun yanında yakınıdır. Onu yanına çekmek istiyor. Ve onunla e, daha bağlantılı kurmak istiyor. Akrabası olabilir bu kimse yani doğrusu. Bir de bir iş teklifiniz var. Bir müjdeli haberiniz var. Size karşı samimi davranmaya çalışıyor gibi. Bazı kopukluk oluyor gibi bir kısmet geliyor size. Bazı konuştuğun laflar üzüyorsun onu. İki defa düşün, yeni karar ver. Onu kaybetmek istemiyorsun gibi. Ha böyle olursan sanki kaybeder. Biraz daha akıllı davranman gerekiyor. Çünkü akıllı davranmazsan olmaz. Değil mi? Yani akıllı davransan çok daha güzel olur. Doğrusu. Bu kişiyle alakalı sanki uzak bir yere gitmek istiyor. Önü aydınlık, ferahlık görünüyor. Bir de bir erkekle ilgili sanki bir sıkıntı yaşıyor. Bir de kızdırmış olabilir gibi. Bir şekilde bunu aldatacak, rahatlayacak gibi bir durum var. Ve sanki su düşecek. Bir şey telafi etmek derdinde ya senin artık gönlünü almakta ya da artık ne yapacaksa bir deneme yapmaktadır. Bir işten alakalı bir sıkıntısı var ve ortaklı bir iş varsa ayrılık gibi bir durum. Sanki kimseyi müdahale edecek kimse istemiyor. Alacak verecek bir mesele olabilir canım. Doğrusu. <clears throat> Kusura bakmayın.
Bir de üstüne gitmesen daha iyi olur ve size geri bu kişi dönüş yapacak ve sizi rahatlayacak. Bir de gördün buradan bir iki bir kafana takan bir kişi var. Bir nazar almışsınız doğrusu. Bir kalp de görünüyor gibi ve sizi düşünüyor bu kişi. Ama bir adım gene siz atıyorsunuz gibi. Tekrar bir arada olacaksınız gibi. Normala dost demektir sanki. Ve sanki biraz bir kişiye dikkat etseniz çok iyi oluyor. Bir dosta düşmanı belirleyeceksin ve bileceksiniz canım. Bir yere gidiyorsun, bir yolunuz var. O kişiyle birlikte gidiyorsunuz sanki. Biraz sıkıntılar var ama e, bu sıkıntılar geride kalacak. Güzel rüyalar görürsünüz. Bir kişi size ışık tutuyor. Güzel ışıklar gelecek Allah'ın izniyle. Buradan da bir de bir kişi, bir yolunuz da var. O yola bakıyor, bir haber bekliyor bu erkek. Bu kişi bir A harfi D harfi olan bir kişidir. Aslında o da kendine pek fazla güvenmiyor gibi bir durum var. Bir ayrılık sanki süreç var gibi görünüyor. Siz fazla üstüne düşünüyorsun. Biraz kendi haline bıraksan daha iyi olur doğrusu. <clears throat> Bir buradan da gördüğü zaman senle bir erkek karşı karşıya geliyorsun gibi ve ağzındaki ne varsa hepsini kusacaksın, söyleyeceksin ona. Hayatımı mahvettin, beni mahvettin, kızacaksın ona. Biraz sıkıntılar atıyorsun, aydınlığa çıkacaksın ve acil bir zamanda karşı karşıya geleceksin ve e, bir konuşma olacak, kapı açıktır. Bazı sıkıntılar var. O sıkıntılar sanki bırakmıyor sen mutlu olmayı. Çok sıkıntı yaşamışsın gibi. Belki hala yaşıyorsun ama geçecek bunlar Allah'ın izniyle. Bu sıkıntılar sanki bitecek aniden ve bir büyük sanki bir güzel aydınlık var, düşüncelerin de var. Çok güzel bir yüzlü bir erkeği düşünüyorsun gibi düşünüyorsun.
O da, o da seni düşünüyor gerçekten. Bir telefon haberi size gelecek. İki tane haber alıyorsunuz gibi. E, sıkıntılar geride bırakacaksın gibi. Ve tereddütsüz bu e, her şeyi size geri dönecek canım. Bir hane içinden biraz sıkıntılar var. İki kısmetler peş peşe geliyor. Bir bak görüyorsun. Bir kişiden bir iyilik buluyorsun. Küçük kısmetler var. Buradan da biri var sanki. Ağzından ateş çıkıyor gibi. Sanki içindeki kusuyor. Sen tartışmaya girmesen daha iyi. Kaçsan daha iyi olur. Bir yola gitmek düşünüyor. Ve yolu ayrı istiyor. Sizinle uğraşmak istiyor ama bir e, o ile bir kişi aynı kafadadır. Ve e, buradan gördüğüm kadar iki kişi de birbirine destek olmuş gibi ama ikisi de ayrılacak gibi görünüyor. Size sıkıntı vermek istiyor gibi. E, bunlar hepsi geçecek, rahatlama olacak sizde. Allah'ın izniyle. <clears throat> Bir de gördüğün kadar buradan çok sevdiğin kişiyi düşünüyorsun. Acaba ne olacak, ne bitecek düşünüyorsun gibi. Buradan da Allah'ın izniyle çok sıkıntılar, dertler geride kalacak. Umarım aklındaki kişi ve bu duyguları senden başka kimseye bir kadının bu, bu adamın kahrını çekemez. Siz de biliyorsun ne kadar emek vermişse de değsen değmesen yapamayacak hiçbir şey yok. Her şey yapıyor. Çok bunu seviyor. Her şeyi göze almışsın gibi. Buradan da bu e, gerçekten bir yalan konuşan biri var. Yani biraz dengesi düzgün değil gibi bir dengesizdir. Ve dövüşler, kavgalar olmuş, tartışmalar var gibi bir durum var. <clears throat> Zor bir dönem de geçirmişsin gibi ama arkasını sana dönmüş gibi görünüyor. Bir de bir mahkeme var. Bu mahkeme bitecek gibi ve bitiyor Allah'ın izniyle gibi. Buradan da gördüğüm kadar, bildiğim kadar bir <clears throat> bir de biri gitmiş ama gelecek. Sen bekliyorsun bu kişiyi, güzel haberler gelecek, sizi mutlu edecek, sizi mutlu edecek yani. Doğru. Bir de bir zaman geçireceksin birlikte ve evlilik sanki ağzında yakından bir evlilik olacak Allah'ın izniyle. Çok güzel şeyler görünüyor ve ve sevdiğin kişi gelecek ve bir de e, bir sevinecek, bir e, sevineceksin gibi bir bekleyen bir bebek var. <clears throat> Bir de buradan o kadar kafa karışıklığı yaşamışsın ki bir anlamıyorsun. Bir sorunlar biraz ağır basıyor gibi ve sanki her şeyi dert etmişsin, kahretmişsin. Ama bu kişiyle beraber olmak istemiyorsun gibi ve ama tekrar güçleniyorsun gibi. Biraz inatçıdır bu kişi. Belki hatalarını göremiyor bu kişi. Siz de haklısınız ama tekrar bir arada olacaksınız gibi bir doğrusu. Bazı olumsuzluklar var ama her şey geride kalmış gibi görünüyor. Çok güzel düşünceler bayağı var buradan da. E, tekrar tekrar bu kişi size gelecek ve size her şeyi sanki verecek size. Doğrusu. Bir de arkadaşlar ve buradan da gerçek sanki bir ortaya çıkacak. Bütün kozlar ve sorunlar ortaya çıkacak biliyorsun. Bir rahatlama olacak. Bir de e, biri sanki kabul etmiyor ya istemiyor, ikinizin bir arada olabilir. Bir de tabağınıza bakalım.
Göz yaşınız döküldü, sıkıntılar bitti. Umarım daha güzel olur Rabbimin izni ile. Daha güzel haberler de sizi bekliyor, yolunuz var. Kaç damla gözyaşınız var? Son olacak Allah'ın izniyle. Bu ilahi adalet de yerini bulacak canım. Buradan da bal arınız var, siz de görüyorsun gibi. Ve buradan da iki kişilik bir gelin bir damat yan yana. Burada bir kalabalık var, bir karışıklık var. Bir sıkıntılar bir kenarda toplanmış. Ay doğmuş. Çok güzel bir mutluluk. Bütün sıkıntılar geçiyor zaten. Ve kapı açık, sorunlar, bir sıkıntı yok. Daha hayatınız güzel bir hale gelecek. Ve demek ki her şeyi istediğin gibi olur Allah izin verirse. Ne diyeyim sanki? Bazı durumlar sanki karışık bir dur, durgunluk var. Bir de iki harf var. K ile Z harfi var. Bir de bir anahtar var. Bir ev alıyorsun, araba alıyorsun, bir şey. Bazı şeyler görüyorsun, duyuyorsun ama diyorsun ki vallahi öyle bir şeyine inanırım. Ne olur imkansızdır. Yani inanmayacaksın, bir şey duyacaksın seninle, sizinle ilgili değil, sizin çok samimi bir arkadaşınız olabilir. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bana ulaşmak istiyorsan WhatsApp'la ulaşabilirsin. Normalden arayabilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Numaram her yerde var. TikTok, Instagram, YouTube. Hepinizi seviyorum. Dualarımın içindesiniz. Umarım. Kusuruma bakmayın. Sesim böyle ses tonum değişmiş. Biraz grip olmuşuz. Ve hava değişikliğinden kusura bakmayın. Hayırlı günler canım.